Şey yapmaya başladı. Hadi onlarınki aralarında başka meseleler oldu. Mahkemeye taşındı, o oldu, bu oldu ama ben sadece ilişkiler için değil, birisi annesiyle kavga ediyor, yayına taşıyor. Öbürü kocasıyla kavga ediyor, yayına taşıyor. Öbürü çocuğuyla bilmem ne yapıyor, yayına taşıyor. Öbürü bilmem ne yapıyor, yayına taşıyor. Ya siz yerken, içerken, gezerken, eğlenirken, tozlarken, her şey dört dörtlükken çıkıp yayınlarda anlatmıyorsunuz. Kötü kötü her şeyi yayınlarda anlatıyorsunuz. Nerede ilişki mahremiyeti? Yani unutulacak. O kız şimdi 6 ay sonra ya da bir yıl sonra keşke ben bunları yapmasaydım diyecek. Hayatına yeni bir ilişki girecek. Aradığı adamı bulacak. Adı neydi bu kızın? Gülseren miydi? Bir yıl sonra bak. Yeni bir ilişkiye girecek. Aradığı adam bulacak. Deli gibi aşık olacak. Belki evlenecek. Pıt. Videoları atacaklar buna. O da psikolojisini bozacak. Ay keşke yapmasaydım, keşke etmeseydim diyecek. Şu an algılayamıyor. Hem söylemek istediklerimi algılayamıyor. Yani oradan o geliyor yanına gazı veriyor. Oradan öbürü geliyor gazı veriyor. Öbürlerinin zaten hepsinin derdi burada izlenme sayım artsın, görünür olayım, iki televizyona çıkayım derdindeler. O yanlarında gezenler. Bu silsile böyle geldi, böyle gitti. Yanlış. Yani o kızın gerçek arkadaşı ve dostu olan bir kişi diyecek ki bunları yapma. Bir derdin, bir sıkıntın varsa git birebir konuş, yüz yüze konuş ya da çok ciddi bir problem varsa git mahkeme orada, şey orada diyecek. Ama öbürleri de yanında, ablasını bilmiyorum ben başkalarından bahsediyorum. Yani Mehmet Ali'nin yanına Melis'i alması da yanlış. Mehmet Ali de susuyor. Yani onun yanına Melis'i alması da yanlış. O da niye alıyor? Sen diyor yanına serbest alırsan diyor ben de onu alırım diyor. Bu da yanlış. Kusura bakmayın da. Yani bu tarz ilişkileri de insanlar da burada izlemek, görmek, duymak peşinde değil. Madem siz de sanatçıysanız sanatçınıza davranan şekilde yaşayıp ona göre hayatınızı idame ettirmeniz gerekli. Toplumda kredimiz çok diyorsunuz da artık kimsenin kredisi yok. Hepimizin en ufak bir yanlışına yetiyor her şey artık. Bu kadar basit. Ay neyse ne.